Hello, how are you? Assalamu alaikum. Welcome. Welcome. See you. Welcome. Yes. Nice to meet you. Welcome. Welcome, most welcome. Hoş geldiniz.
During these years, the has successfully strived to infuse a new spirit and that we have been successfully able to tackle all programs. I am confident that the incoming AP president cooperation for the fulfillment.
Çok değerli meclis başkanları, meclis başkan vekilleri, Asya Parlamenterler Asamblesi'nin değerli üyesi, milletvekili misafirlerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Asya Parlamenterler Asamblesi İcra Komitesi, İcra Konseyi toplantısı için Türkiye'ye hoş geldiniz, Antalya'ya hoş geldiniz. Ümit ederim ki buradaki 3 gün sürecek olan bu faaliyetler sonucu güzel istişareler ve önemli kararlar alınmasına vesile oluruz. Bir kez daha hepinize Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Toplantıda her biriniz için fikirlerinizi özgürce tartışacağınız ve önemli, önemli sonuçlar alacağınız bir toplantı olmasını temenni ediyorum. Değerli dostlar, Türkiye Asya'nın en batısında, Avrupa'nın en doğusunda, kuzey ile güney arasında jeostratejik olarak ve kültürel olarak geçiş noktasında olan önemli bir ülkedir. Türkiye, Avrupa'nın bir parçası olduğu kadar Asya'nın da bir parçasıdır ve özellikle son yıllarda Asya açılımına büyük önem vermektedir. Şunu biliyoruz ki dünyanın içinden geçmekte olduğumuz bu dönemde yaşadığı fevkalade önemli tarihi kırılmalar karşısında Asya bir fırsattır. Asya bir güç olarak dünya sistemine de önemli fırsatları sunmaktadır. Onun için Türkiye olarak Asya üzerinde yapılacak çalışmalara önem veriyoruz. APA'yı da Türkiye'nin Asya'ya açılan önemli bir penceresi olarak kabul ediyor ve bu fırsatın en iyi şekilde değerlendirilmesi için gayret sarf ediyoruz. Özellikle Türkiye'nin 2017'den bu yana APA'nın dönem başkanlığını sürdürüyor. Bu süreçte emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bugünkü toplantıların sonucunda APA dönem başkanlığı Bir başka ülkeye, Azerbaycan'a geçecektir ve Azerbaycan'da inşallah önümüzdeki süre içerisinde çok ciddi katkılarda bulunarak Asya'nın önemli gelişmesine tesir edecektir, katkıda bulunacaktır. Asya aslına bakarsanız insanlık tarihi bakımından da fevkalade önemli bir kıtadır. Her ne kadar tarih ve medeniyet alanında hakim olan batılı anlatı çerçevesinde işi ele aldığınızda sanki medeniyetin, bilimin, sanatın, kültürün, her türlü insani gelişmenin merkezi olarak Avrupa görünüyor olsa da hakikatte bu böyle değildir. Işık doğudan gelir ve bu anlamda da güneş doğudan yükselir. Şöyle bir baktığınız zaman bugün Asya kıtasında yer alan ülkelerin çoğunun tarih boyunca da büyük medeniyetlere beşiklik ettiği, büyük kültürel, teknolojik ve bilimsel gelişmelerin merkezi haline geldiklerini gayet iyi biliyoruz. Çin'in, Hindistan'ın, Orta Asya medeniyetlerinin, Ön Asya medeniyetlerinin, Maveraünnehir'in, İran'ın, Afganistan'ın, Türkiye'nin Anadolu kıtası olarak, Türkiye ve geçmişi olarak söylüyorum, ne büyük medeniyetlere, ne büyük bilimsel gelişmelere, ne büyük sanat, kültür, mimari ve estetik değerleri ortaya koyan şaheserlere sahip olduğunu hep beraber biliyoruz. Dolayısıyla Asya dün olduğu gibi yarın da dünyada medeniyetin, kültürün, bilimin, kalkınmanın ve ekonomik gelişmenin merkezi olmaya adaydır.